Şimdi efendim göğüs hastalıkları uzmanı doçent doktor Nejat Altıntaş hocamız bugün ikinci kez bizlerle birlikte, onu bir davet edelim.
Teşekkür ederiz.
Doçent doktor Nejat Altıntaş hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam yine bütün karizmasıyla, yakışıklılığıyla.
Hocam Beşiktaşlı mısın?
Merhaba. Beşiktaşlı değilim, Galatasaraylıyım.
Evet hocam.
Ha.
Ne güzel hocam. Okan Koç, şey Okan Koç diyorum, Okan
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kurt.
<laughs> Okan Koç.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Beşiktaş deyince Okan Koç.
Evet hocam, ne anlatacağız bugün?
Bugün akciğeri anlatacağız.
Hı hı.
Korona akciğerde ne yapıyor onu anlatacağız.
Hocam onun öncesinde, onun öncesinde Okan Kurt'u buraya alalım mı?
Koahta olur.
Bir, bir anlatsın ciğerlerde almayalım mı? Öyle mi?
Senin videon var mı? Akciğer videonu attın mı? Ha, versene onu Sevil.
Ya bir, bir, bir saniye burada bir şeyini alacağız ya. Nasıl atlattın, nasıl geçirdin onu bir alalım ya. Gel gel, kırma bizi gel. Gel hadi gel, Neg- negatifsin gel ya.
İçi, içinden geç.
Gel gel gel.
Mas- maskeyle anlatsın.
Okan Kurt'u bir alalım. O anlatsın çünkü.
Sıkıntı olmaz. Evet.
Çünkü mesela onun ciğer filminde hatta şu anda rejide hazırsa, rejiyi de ee, yönetmenim hazırsa onu görebilir miyiz?
Hocam erkeklerde ve spor yapanlarda daha mı ağır geçiriliyor? Sanki ben bu süreçte böyle duyumlar aldım.
Erkeklerde ağır.
Değil mi erkeklerde? Neden?
Erkeklerde ağır geçmesinin sebebi testosteronla ilgili, erkeklik hormonuyla ilgili.
Ha.
Kadınlardaki östrojen hem immün sistemi güçlendiriyor, hem koronanın gelip akciğere yapışmasını engelliyor.
Evet. Hmm.
Erkeklerde östrojen daha düşük olduğu için daha kolay yapışıyor. Sporcularda da şundan dolayı ağır geçiyor. Aslında virüsün kendisi değil. Virüse oluşan cevap fazla oluyor. Virüsü kendi içindeki hücreler yok edeyim derken senin vücudunu da yok etmeye başlıyor.
Evet. Ha, değil mi?
Aynen.
Bir, onun bir de hastalığı bile var. Bu arada Sevim Emre'nin çok selam varsa ve Orhan Baba'nın
Öyle mi?
Bizden de selamlar olsun.
üstümde kalmasın.
Aleykümselam, evet. Bugün izliyor.
Hocam bir şey soracağım peki. Mesela e, niye...
Şöyle geç minik.
Gel, gel Okan.
Korkuyor hocam. Şöyle geç.
Şimdi geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Sen gel, karının yanına gel.
Hocam bu ne? Bayağıdır negatif bu.
Yayındayız değil mi?
Evet evet yayındayız ama ciğerleri
Tabii tabii tabii.
Ben...
kötü.
<laughs> Evet.
Ciğer filmini attım hocam. Nasılsınız? Günaydın.
Günaydın. Geçmiş olsun öncelikle.
Çok teşekkür ederim hocam.
Okan rahat nefes alıyorsun değil mi? Bir, bir problem yok.
<clears throat> Şu an evet rahat nefes alıyorum.
Şimdi ondan önce şunu söyleyeyim. Şimdi siz televizyona geldiniz ya. İnsanlarda şöyle bir şüphe olabilir. Bu arkadaşlar niye geldiler diye. Bakın ee, bir insanın yaklaşık olaraktan hastalık başlamadan iki gün önce bulaştırıcılığı var. Hastalık başladıktan sonra da dört gün. Ama Sağlık Bakanlığımız garanti olsun diye diyoruz ki on gün olsun
Hmm.
Evet.
diyoruz.
Aynen öyle.
E siz şu an bir haftayı tamamladınız benim bildiğim
Biz
Bir hafta olur mu?
kadar.
hocam biz iki hafta oldu ya.
Zaten şöyle bir bilgi vereceğim hocam.
Oo, iki hafta mı oldu? O
Biz
on günün sonunda
zaman fazlasıyla
iki hafta oldu.
karantina bittikten sonra, karantina bittikten sonra zaten devlet dışarı çıkmanıza izin veriyor.
çıkabilirsiniz.
Test aranmaksızın. Yani bu dediğiniz gibi yani bulaştırıcılık dört gün, devlet onu iki kat yapmış.
Doğru, doğru. Aynen öyle. Tabii.
on gün. on gün sonunda herhangi bir negatif, pozitif hasta dışarı çıkabiliyor Alişancığım.
Tabii, tabii. O yüzden hiçbir sıkıntı yoktur.
Süreci bittikten sonra. Evet, elhamdülillah. Benim on on altıncı günüm.
Şimdi şeyi merak ediyorum hocam. Mesela ikisi de Covid atlattı. Niye Okan'ın ciğerlerde hani o lekeler oldu da mesela Demet'te çok şükür hiçbir şey olmadı?
Beyler.
Ee, şimdi ben Okan'ın ciğerlerini gördüm.
Evet.
Bir kere bayanlar erkeklere göre yaklaşık bir buçuk kat daha rahat atlatıyorlar. Niye? Çünkü kadınlar hormonu, östrojen dediğimiz hormon bir şekilde vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bu bir. Virüsün gelip vücuda yapışmasını, hani boğaza yapışıyor, burnumuza yapışıyor, oradan akciğere iniyor ya, östrojen bunu engelliyor. Ama testosteron erkeklik hormonu burada zayıf kalıyor. Dolayısıyla erkeklerde daha ağır gidiyor. Mesela evet. Yaşlı bir erkekte olmuş olsaydı, elli yaşın üstündeki, altmış yaşındaki bir erkekte daha ciddi gidebiliyor. Yani siz şu an genç olduğunuz için hafif gitti. Mesela Okan'ın ben tomografisini gördüm. Ben şu ben şöyle bir geçeyim mi?
O beyaz lekeler.
Tabii.
Geçin geçin hocam.
Geçebiliyor muyum?
Tabii tabii hocam, buyurun.
Bir tane, iki tane
Deminki şey nerede?
O çubuk vardı, versene.
fotoğraf almıştık. Bir gösterelim mi? Çubuk alayım ben.
İnce güzel bir çubuğumuz vardı bizim ya.
Evet, bu birazcık şey gibi.
Kayboldu.
Yeterli olsun. Güzel bu. Şimdi bakın. Yukarı gelelim. Evet. Burada durun. Durdurun, oynatmayın. Şimdi bir akciğerin içerisine hava giriyorsa havanın girdiği yer siyah gözükür.
Hı hı.
Sıvının girdiği yerse beyaz gözükür. Şimdi burası burası siyah gözüküyor. Neden dolayı? Burası akciğer tamamen havalanıyor. Burada da havalanıyor. Aşağı doğru inelim. Bu Okan'ınki değil mi bu arada?
Benim hocam.
Evet evet evet.
Onunkini yorumlayalım. Böyle tek tek bekle. Bir yukarı gel. Bakın şurada, neyse gitme, zaman kaybetmeyelim. Bakın burada bir beyazlık oluştu.
Evet.
İşte burası koronanın bizim buzlu cam manzarası dediğimiz manzaralardan bir tanesi. Aşağı doğru devam edelim lütfen. Devam edin videoyu. Evet. Bakın şurada yine beyazlıklar var.
Peki hocam bu sıvı gibi bir şey mi böyle oynuyor ya?
Durdu.
Dur dur dur.
Evet burada bakın. Burada da az geri al.
Biraz geri al, biraz geri al. Biraz geri.
Süper, bak gözün alıştı.
Evet.
Bak buradaki beyazlıklar, bunlar buzlu cam manzarası. Burası niye beyaz? Burası da kalp. Kalbin içerisinde ne var? Kan. Yani bir sıvı var. Kanın olduğu yerler beyaz gözükür. Hava giriyorsa siyah gözükür.
Peki şu an yani nasıl bir tedavi olacak veya nasıl bir tehlike var?
Şimdi normalde eğer akciğeri tutmamış olsaydı hiçbir ilaç kullanmasına gerek yoktu. Ama akciğeri tuttuğu için işte bir virüs ilacı dediğimiz, ismini verebilirim çünkü piyasa dediğimiz bir ilaç kullanıyoruz. Sıtma ilacını artık kullanmıyoruz. Sende de kullanmamıştır. Bunun haricinde şu gösterildi. Şu izler oluşmasın diye biz kortizon veririz. Okan'da da şu an kortizon kullanıyor. sekiz miligramlık bir kortizon. Bu kortizon sayesinde hiç iz kalmayacak. Yani ben yaklaşık üç binin üzerinde hasta gördüm.
İnşallah.
Yani tedavi ettim. Hiçbir tanesinde böyle bir manzara varsa iz kalmıyor. Kortizon kullandığınız takdirde kendisi de şu an kullanıyor. Yani bir kortizon kullanıyor. Dolayısıyla da iz kalmadan geçirecek. Bir de en önemli şey kan sulandırıcı, ama kan sulandırıcıyı e, eczanelerden alıp kullanıyorlarmış. Kesinlikle kendi kafanıza göre kullanmamanız gerekiyor.
Tabii tabii doktorlar.
Mesela sen kullanmıyorsundur herhalde, değil mi?
Ben yani bu zamana kadar kullandım hocam.
Gel, kullandınız mı?
Hı hı.
O zaman akciğerde tutulum vardı herhalde, ondan dolayı bilmiyorum sizinkini.
Ciğerlerime de aslında baktırmadım ama hiç ya, o kadar hafif atlattım ki Allah şükürler olsun.
Hafiflerde gerek yoktur ama böyle bir akciğer tutulumu varsa O zaman
Allah Allah.
Peki hocam mesela yani riskli bir bölgeye girdik, kalabalık bir ortama girdik.
kullanıyoruz.
Kendimizi de anladık ki gidiyoruz yani hastalığa doğru. En başta alınması gereken önlemler mesela o C vitamin serumları falan işe yarıyor mu gerçekten?
Çok güzel bir yere geldiniz. Bakın C vitamininin çinko ile ilgili iki gün önce bir yayın çıktı.
Hı hı.
Ne çinkonun ne de C vitamininin hiçbir şekilde önleyici etkisi yoktur. Yani hastalar eğer hafifse veyahut da hastalanmadan önce biliyorum bin miligram C vitaminleri kullanıyorlar, çinko kullanıyorlar. Hatta yan etki olaraktan midede kramplar yapabiliyor, ağızda metalik tatlara sebep olabiliyor.
Metalik tat yapıyor hocam.
Dolayısıyla da çinko ve şey kullanmanın, e, C vitamini kullanmanın hiçbir anlamı yoktur.
Peki bu kelle paça olayı gerçekten doğru mu ya? Ben de mesela çok İrem Derici'nin <laughs> tavsiyesiyle öğlen akşam hep kelle paça içtim. Psikolojik miydi acaba?
Şimdi kelle paçanın şöyle bir sıkıntısı var. Bakın, e, ağır metallerin en fazla biriktiği yer hareketsiz yerlerdir. Ağır metaller hareketsiz olaraktan da gidip kemikte birikir.
Hmm.
Dolayısıyla siz kemiği alıp onu kaynattığınız zaman siz direkt ağır metallerden en önemlisi de kadmiyumdur. Kadmiyumu direkt vücudunuza almış oluyorsunuz. Ayda bir kere tamam için. Ama ondan daha fazlasını ya da
Ayda bir.
Her gün içmiş.
işte iki haftada bir için.
Hocam vallahi her gün içtim ya, öğlen akşam.
Ama her gün kemik iliği içmenin hiçbir faydası yok.
Peki hocam bir şey sorayım. Şimdi Okan spor yapıyor. Hem kilosu da iyi. Ee, sigarası da yok, bir şey de yok. Normalde Okan obez biri olsaydı sigara kullan şu görüntüden çok daha ağır bir görüntü mü olacak?
Daha ağır olur. Ağır olurdu.
Tabii yaşı ilerlemiş olsaydı diyor.
Ağır olurdu ama bir taraftan da spor yapmanın da şöyle bir sıkıntısı var.
Nasıl?
Benim, ben de onu anlatayım.
O niye oluyor hocam ya?
Benimki de, ben de çok sıkı spor yapıyordum. Şu an spor yapmamış halim. Çünkü hastalık sonrası yapamadım.
Hocam geçelim mi şöyle?
Olur, geçelim. Ben de şu değneği bırakmış olayım. Şimdi spor yapanlarda immün sistem güçleniyor. Aslında virüsün kendisi değil.
Hmm.
Vücudun kendi içerisinde bağışıklık sistemimiz var.
Evet.
Bu bağışıklık sistemi vücuda bir mikrop girdiği zaman bunlar da polisler gibi düşünün. Polisler gelip bunlarla savaşıyor. Ama mesela diyelim ki şurada bir sivrisinek var, buraya kondu. Siz sivrisineği neyle öldürürsünüz? Bir tane sinek savarla. Sinek, sivrisineğe atom bombası atar mısınız? Atmazsınız. Atarsanız ölür ama siz de ölürsünüz. İşte vücutta özellikle sporcularda bağışıklık sistemi güçlü olanlarda virüs girdiği zaman vücut ona karşı öyle bir cevap veriyor ki atom bombası atıyor.
Fazla mı şey?
Bu sefer kendi vücudun
Oo.
Aynen öyle.
seni tahrip etmeye başlıyor.
Aynen öyle.
Ha, bak ya.
Ondan dolayı bu olaylar meydana geliyor.
Ne enteresan ya.